YouTube Premium, reklamsız YouTube ve YouTube Müzik uygulaması bir arada. Tek abonelik iki.
Eline sağlık Kissy Missy anneciğim, yemek gerçekten harika olmuş.
Elmo çok şey kaçırdı. Gelmediğine pişman olacak.
Acaba Elmo neden böyle yaptı, bir bilgin var mı Kissy Missy anne?
Sanırım dışarı çıkarken onu da çağırmadığınız için birazcık küsmüş size.
İyi de bunu hepimiz biliyoruz ki Elmo Roblox oynarken asla bir yere gelmez.
Çünkü onun için Roblox her şeyden önemlidir. Ben de zaten aynen öyle söyledim. Sen zaten oyun oynuyordun. Çağırsalardı da gelmezdin dedim.
Öncelikle hepinize merhaba. Arkadaşlar umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte çok hastayım arkadaşlar ama buna rağmen Brookhaven'a yeni gelen güncellemeyi sizler için anlatmaya hazırım. Yanımızda Kübra Nisa ve Pratik abim var. Herkes hoş geldi dostlarım.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, hasta olduğum doğrudur. Zaten sesimden de anlaşılıyordur. Bir tane adet geçmiş olsunuzu alırım değil mi Kübra'cığım?
Tabii.
Geçmiş olsun Han Kanal. Geçmiş olsun Han Kanal. Cici cici.
Kübra'cığım bayramda elimi öpmeye gelmedim bu arada. Çok kırıldım sana. Arkamı dönüyorum sana.
Ver elini öpeyim. Para vereceksen.
Elim girsin cebime. Sen de kazan bol bol cebimden para.
Bak e- elini öpüyorum.
Kanka gelmedi mi?
Mucuk mucuk.
Te- teşekkür ederim Kübra'cığım.
Bayramlaşmadı mı?
Kanka yok, Kübra'ya ben gittim.
He? Nerede? Nerede o? Hemen onu baltalarım ben.
Balta.
Ay imdat.
Pratik abim geldi bu arada bayramlaşmaya ben de Kübra'cığım. Evet arkadaşlar.
He, sen niye gelmedin Kübra?
Hala arkada aynı muhabbet de diyor. Evet arkadaşlar, Brookhaven güncellemelerini seviyorsanız bu arada iki saniyenizi ayırıp like atmayı unutmayın.
Bu...
Hiç zor bir şey yok. Ya niye like atmıyorsunuz arkadaşlar? Harbiden iki saniyenizi alıyor ya. Alıyor mu Kübra iki saniye?
Bence almıyor. Bir tıka bakar.
Ben... Bir daha abone olalım arkadaşlar.
Ben attım kanka. Ben attım like.
on milyon. Evet Pratik abim arada benimle aynı anda konuştuğu için anlaşılmadı onu söyledikleri. Bir daha söyle abim.
Ben like'ımı atıyorum.
Bak adam ne güzel like atıyor. Adamsın abi. Arkadaşlar bu arada on milyon olma hedefimiz var. Bizi desteklemeyi lütfen unutmayın. Yani yaz tatili sonuçta destekleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde güncellemeye geçiyorum. Kübra'cığım geçen güncellemede gelen şeyler gerçekten harikaydı ve benim bir adet kaşımı sağdaki kaşımı yukarı kaldırdı. İnanır mısın? Böyle tek kaşım yukarıdaydı, diğeri aşağıdaydı. Öyleydi.
Oo, bence bu da öyle olacak ama hadi bakalım.
Aynen. Bence bu da ola-, olabilir gerçekten. Şimdi arkadaşlar güncellemeye ilk defa bak. Yeni bir adet ev geldi ve yazda yaz tatiliyle alakalı yeni şeyler geldi yazıyordu. Şimdi bunların hepsini test edeceğiz. Tabii ki ilk olarak arkadaşlar yeni bir kıyafet geldi mi diye hızlı bir şekilde bakıyoruz. Evet, şapkalarda şöyle fantastik bir şey bekliyorum artık ama maalesef ki ben ne zaman bu oyunda bir şey arasam Kübra'cığım aradığım şeyi bulamıyorum. Bir fikrin var mı?
Yani sen sürekli e, bizim kızlar gibi güzel cici şeyler yapmadığın için unutuyorsun bence.
Ya yeni bir şey geliyor, ben mi farkında değilim?
Evet. <laughs>
Ee, mesela böyle gözlüklü kanal var, olur mu Kübra? Bak kafasına gözlüğünü takmış.
Oo, havli Hakan'a.
Ben beğenmedim ama olsun. Saçlara bakalım şöyle hızlı bir şekilde. Tabii ki arkadaşlar
Ben nasıl olmuşum? <laughs>
yarısı palyaço yarısı insanço. Evet arkadaşlar şöyle bakayım. Yani yeni gelen saçları çok fazla düzenli bir şekilde saç kullanan kardeşlerimiz daha iyi bir şekilde anlıyordur diye tahmin ediyorum, biliyorlardır diye. Şöyle aşağı doğru ineyim. Hmm, fantastik şeyler bir sürü. Yeni bir şeyler gelmiş gibi duruyor saç olarak özellikle. Evet. Yani çok fazla gözüme çarpan, ulan bunu çok bekliyordum dediğim bir şey var mı derseniz, hayır abi, genel olarak getirmemişler. De evet canım.
Bu arada Hakan ağacığım doğru söylüyorsun. Çok fazla bir şey getirmiyorlar. Sebebi de şu.
Hı hı.
E, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz artık I D ile e, yeni kıyafet ve saç deneyebiliyoruz Brookhaven içinde. Onlar da bu yüzden getirmiyor bence.
Ha, evet Kübra doğru söylüyor. Artık Roblox'un içerisindeki bütün ürünleri Rob-, Roblox Brookhaven'da kullanabiliyoruz. Ondan dolayı arkadaşlar doğal olarak adamlar da ne yapmışlar? Demişler ki biz tek tek eşya getirmeyelim. İsteyen gelir güzel bir şekilde ne yapar? Alır abi onu ve gider demişler. Mantıklı, doğru söylüyor Kübra'cığım. O zaman arkadaşlar kozmetik bölümünü bir kenara bırakıyorum ve yeni gelen props'umuz var mı diye bakıyorum. Şöyle aşağılara doğru iniyorum, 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 iniyorum. Ve yeni bir props ben göremedim Kübra'cığım. Sen biliyor musun yeni bir props var mı yok mu diye?
Ben varım kanka.
Yani Pratiğin saçları çok havli değil mi ya?
Yeni saçlarım nasıl?
Kanka çok iyi. Artık seni böyle görmek istiyoruz Pratik abi. Çok tatlı olmuşsun.
Tamam.
Evet, seni herkes böyle daha çok sevecektir. Şimdi arkadaşlar o zaman asıl güncellemenin yani ana bölümde oyuna ilk başladığınız kısımda arkadaşlar yazan şeyle devam edelim. Yani oyunumuza yeni bir adet ev gelmiş. Bu nedir Kübra?
Uhu!
Hediye paketi. Bu da önceden vardı. Ben de göstereyim dedim.
Teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar ben on bir numaraya bir adet ev kuruyorum. Herkesi davet ediyorum. Lütfen buyurun. En aşağı doğru indiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bir ev gelmiş durumda. Etrafında herhangi bir çerçeve görmüyorum. Etrafında bir çerçeve görmüyorsanız arkadaşlar bu şu anlama geliyor tam olarak. Yani bu evde gizemle alakalı bir şey yok. Tabii ki evin içinde gizli bölümler olabilir ama evin asıl amacı gizemli bir şey değil. Yani ajans evi değil, mister Brookhaven'ın hikayesi burada geçmiyor. Onlarla alakalı bir şeyler yok. Ama eğer ki arkadaşlar hikayeyle dair bir şeyler bekliyorsanız gördüğünüz gibi burada güzel bir şekilde bir çerçeve var ve bunun içine bir ev koyulmuş kırmızı çerçeve içine. Yani bu hikayeye dair olan evlerden bir tanesi. Ki burada da arkadaşlar evin altında, aka evinin altında zaten gizemli bir şey çözüyorduk. Herkes gayet iyi bir şekilde biliyordur. Şimdi yeni evimizi güzel bir şekilde çıkartıyoruz. Kübra'cığım bu ev daha önceden vardı. Sonradan silmişler miydi ya? Bu evi ben bayağıdır hatırlamıyorum. Var mıydı bu ev? İlk olarak bunu sorayım.
Ya bu ev e, aslında bu ev yoktu ama. Ha, bu ev vardı vardı. Bu eski ev. Bu yeni gelmedi.
Bu eski biliyorum. Bunların sıralamasını değiştirmişler ama.
Evet evet sıralamasını değiştirmişler. Bu çok eski bir ev hatta arkadaşlar.
Biliyorum eski olduğunu da hatırla, yani uzun zamandır seçmediğim için. Şimdi diğer evi alıyorum. En sonki evi alıyorum arkadaşlar. Yeni gelen güncelleme evi.
Gelsin gelsin.
Oo, bakalım nasıl bir şey çıkıyor Kübik.
Hadi bakalım.
Oo, oha oğlum bu nasıl bir ev lan?
Damlalarına bak be, çok güzel.
Şimdi arkadaşlar klasik olarak ilk olarak evimizde bir tur atıyoruz evimizin etrafında. Evimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar bir dönümlük arazi üzerine kurulmuş bir ev tasarımı sergilenmiş. Sütunlar üzerine yapılmış harika bir ev yapısı var. Sütunların üzerine güzel bir şekilde tavan yapmışlar. Tavanın üstüne de bir ev tasarlamışlar. Böyle bir tasarım yer alıyor. Tabii ki aynı zamanda bu sütunların altı da garaj olarak tahminimce kullanılabiliyordur diye düşünüyorum.
Proplan, eşsiz dostlarına benzersiz bir beslenme sunanların seçimi.
Biliyordur diye düşünüyorum. Aynı zamanda şuraya da bir havuz açıldığını düşünüyorum. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar ilk olarak arabamızla gelelim. Sonuçta burası pahalı bir yerse ben de pahalı bir arabayla gelmem lazım. Ondan dolayı bunu alayım. Rengini de beyaz yapalım. Geldik mi evimize? Evet geldik abi. Şöyle park ediyoruz. Evet güzel. Şimdi bu evin havuz kısmı nerede diye merak ediyorum. Büyük ihtimalle Kübra'nın durduğu yer diye düşünüyorum. Aynen öyleymiş.
Ay! <laughs> Oha çok derin.
Şimdi bir girelim.
Derin bir havuz.
Hmm, buralarda bir şeyler var Kübra'cığım, hissediyorum. Her şey detaylı bakacağız.
Gerçek mi? Oy, gizem geliyor.
Şimdi buradan yukarı doğru çıktık. İki kişi arkadaşlar oturabilsin diye buraya güzel bir şekilde tasarım yapılmış. Böyle iki koltuğumuz yer alıyor. Burada eğer ki yürüyerek gelen olursa böyle çiçekli yerden geçiyor. Kışın örnek veriyorum mangal yapacaksınız ya da yazın. Buraya geliyorsunuz, tuşa basıyorsunuz arkadaşlar ve mangal cayır cayır yanıyor abi. Güzel bir tasarım olmuş.
Burada eve çıkmak için ilk defa bir konsept olarak arkadaşlar merdiveni kullanıldığını görüyorum. Bu benim hoşuma gitti. Gerçekten farklı bir tasarım düşünmüşler. Merdivenle yukarı doğru çıkıyoruz ve evimizin girişi tam olarak burada yer almakta kalıyor abi. Eve girdiğimizde arkadaşlar fark ettiyseniz burada bir adet yatak, burada bir Amerikan mutfağı, burada iki kişi güzelce karşılıklı muhabbet edebilsin diye koltuklar koyulmuş durumda. Şuraya baktığımızda çok güzel bir tuvalet yer alıyor. Burada bir havalandırması var.
Aa Hakan ağacım şu ne?
Havalandırma değil mi o kübik?
Hayır tablo ama çok garip bir tablo. Morse alfabesine benziyor.
Aynen ha, sanki üzerine Morse alfabesiyle bir yazılar yazmışlar gibi. Bu arada başka hiçbir evde de böyle bir tablo hatırlamıyorum arkadaşlar.
Evet.
Büyük ihtimalle ajansın gizemlerinden bir tanesi olabilir ama şu anlık tabii ki bir bağlantı bulamadığım için bir şey söylemeyeceğim ama gerçekten Kübra'nın söylediği gibi dikkat çekici bir tablo bu. Şimdi bu tuvaletlere bakalım. Tuvalette farklı bir stil fark ettim Kübra. Sen de fark ettin mi? Aynayı gördün mü?
Aa harbiden ben ışıktan bakamıyorum ama ayna çok güzelmiş harbiden farklı.
Ayna aşırı güzel bir şekilde tasarlanmış arkadaşlar. Burada da duşumuz yer almakta. İki tane de çiçek görüyoruz arkadaşlar. Genellikle tuvaletin içerisinde çiçek göremiyorduk. İlk defa bu evle birlikte çiçek getirmiş durumdalar. Ve farklı bir ışık kullanmışlar. Gördüğünüz gibi neonlu ışıklar. Böyle Kübra'cığım ışığını kapattı fark ettiyseniz. Sürekli bir disco ortamı. Sürekli böyle neonlar, ışıklar havalarda uçuşuyor. Şimdi buradan dışarı doğru çıkıyorum abi. Ve şu arka tarafa doğru geliyorum. Oo, bu ne? Kübik. İnanılmaz.
Çok güzel bak pratik bak burası senin burası pratiğin burası da benim yerim çok güzel Yumut evi.
Abi üç adet yayıncı bilgisayarı koyulmuş.
Evet.
Bir tane burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir milyon plaketi koyulmuş abi.
Şuna tıkla şuna tıkla şuna tıkla bak tam senin yerin.
Çok güzel yapmışlar.
Bir de Yumut Uran kanal yazıyor.
Buna tıkladığımızda o yeşil perde açılıyor abi.
Şuna tıkla.
Direkt böyle çekim yaparken arkanızda yeşil perdeniz var. Burada Pratik abim yeşil perdede yine kendini güzel bir şekilde çekebilsin diye harika bir ortam yapmışlar. İstiyorsanız buradan bilgisayar kaydına basabiliyorsanız kamera zaten ya da telefon burada duruyor arkadaşlar. Burada PlayStation bilgisayar oynamak istiyorsanız harika bir şekilde televizyon koyulmuş durumda. Burada bir sürü klavye var. Oha. Lan ne güzel yapmışlar.
Ya çok güzel.
Vallahi güzel olmuş. Şimdi şu tarafa baktığımızda burada bilgisayar var arkadaşlar. Şurada garip bir tuş görüyorum. Bu ne? Kübik, bunun bir fikri var mı?
Hangisi?
Ee, bir daha bas bakayım.
Burada bir tuş var. Tuşa basınca bir şey oluyor mu?
Ekran mı değişiyor? Öbür tarafta da var.
Sen oturunca mı oluyor acaba?
Bunda da var. Bakayım. Yo.
Niye koydu, koymuşlar o zaman?
Bilmiyorum ki. Ya ek- ekran değiştirmek için buna basıyoruz.
Bilgisayarı açmak için mi acaba?
Bu sağ tarafta da bir tane butonumuz var Kübik. Buna bastığımızda ne oluyor onu anlamadım.
Mikrofonu mu açıp kapatıyor acaba?
Yo, sanmıyorum.
Yo.
Bak ışık yanıyor mu?
Buna böyle bir şey yapmışlar ama ne işi olduğunu, ne işlevi olduğunu maalesef ki henüz daha anlayamadık. Belki birazdan anlayabiliriz. Kübra'nın dediği gibi belki kayıda girip dondurma tuşu olabilir ya da konuşma tuşu olabilir. Tam olarak bilemiyorum. Şimdi arkadaşlar bu evimizde başka bir özellik... La, ev bu kadar mı?
Ya şu suyu kapatsana ya, boşuna akıyor sabahtan da şiş şiş.
Bu kadar. YouTuber evi kanka, ne bekliyordun?
Evet. Arkadaşlar bu arada Pratik abimin dediği gibi Roblox Brookhaven'a getirdikleri ev YouTuber evi abi. Eğer ki bir YouTuber olmak istiyorsanız böyle bir eve sahip olmanız lazım demek ki.
Ay ay.
Kübra'cığım
Ben yanlışlıkla gizli bir yer buldum ama söylemeyeceğim.
bir şey söyleyeceğim ben, sen söyleme de. Canım ya neredeyse kız ha.
Buradayım.
La YouTuber'ların böyle evi mi varmış, bizim yok.
Ya benim evim çok fakir ya. Benim evim bu kadar büyük değil ki.
Evet kanka ya. Çatıda yaşıyor bir.
Ulan benim benim şu an çalıştığım, şu çekim yaptığım odada bir tane ben, bir tane bilgisayar masam, bir tane bilgisayarım sığıyor ve başka hiçbir şey sığmıyor arkadaşlar.
Çatıda yaşıyorum ben.
Aga be, ben de aynı.
Ya
Arkadaşlar bunlar zengin YouTuber. Biz fakir
Biz
biz
YouTuber.
fakiriz.
fakiriz arkadaşlar, desteğinizi bekliyoruz.
Fakir fakir.
Şu an göz gözlerim kör oldu aslında, ondan dolayı böyle gözlük takıyorum.
Abone olun ya, bize yazık valla.
Ağlamaktan kör ettim gözlerimi. Evde televizyon bile yok ya. Bakacağımız, izleyeceğimiz. Garip bir ev yapmışlar. Evet arkadaşlar, tasarım olarak bu şekilde tasarlanmış evlerimiz mevcut. Ee, bu arada arkadaşlar size bir yetki versem de aynı anda şu tuşa bassak belki bir şey olur. Ne dersiniz?
Ver bir deneyelim.
Olur, hemen deneyeceğim.
Verdim abi. Şu tuşa basacaksınız. Tamam, oturun abi. üç, iki, bir bas kübik.
Tamam.
Aa, ışık değişiyor.
Ee,
Işık değişiyor, sanki neona döndü şu an.
ben hiçbir şey anlamadım.
Kübik bastıkça ışık değişiyor ona.
Ya, o kadar mıymış kanka?
Ha.
Evet evet şu yukarıda.
Bir dakika kanka, ben şuna
Kırmızı oldu şu an bak.
Yok şu an moda girdi, renk değiştiriyor kübik.
basamadım.
Diğerine bastığında sabit bu renkte kalıyor.
Ha. Bir daha aynı anda basabilir miyiz?
Niye kanka?
Ne bileyim, üçümüz aynı anda basarsak.
Basalım kanka, hadi gel.
Bir deneyelim.
üç, iki, bir basın.
Bastım.
Pratik sen yanlış ama <laughs> yeşil perdeye basıyor o değil.
O yeşil perde kanka.
E, bu masada yok benim masada hiçbir şey yok.
Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bunlar tamamen neon ışığının tuşlarıymış arkadaşlar.
Aa!
Basıyorsunuz, rengi değişiyor, rengi değişiyor, rengi değişiyor. Buna bastığınızda da duruyor bu renkte. Evet Kübik.
Buraya gel, buraya, buraya bak, arka planım değişiyor.
Uuu, beni tatile mi göndereceksin Kübik?
Kanka ödül verdiler bana.
Oha.
Ödül.
Kanka güzelmiş YouTuber ödülü, bende de var. Bak bende bu da var.
Ve karşınızda Han Kanal. Düdüt düdüt düdüt.
Evet arkadaşlar on milyon abone
Alkışlar alkışlar.
Evet.
oldum. Sonsuz teşekkür ediyorum herkese. Beni destekleyen herkese sonsuz teşekkür ederim. Bundan sonraki hedefimiz de elli milyon olmak. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler.
Şimdi tatil zamanı. Sıcak bir yaz günü Han Kanal denize gidiyordu. Yüzmek çok güzel.
Oo, suya atlıyorum. Çıpırt.
Yuhu, yuhu.
Çıpırt. Bu kadar.
Şimdi Han Kanal, Han Kanal Haber Bülteni. Han Haber Ajansı.